Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Bugün sizlerle Ovacık direksiyon eğitimi sınav alanından sınav öncesi hazırlıklarla ilgili bir video paylaşacağım. Şu anda Kadim Bey ile beraberiz. Sınav için son hazırlığımızı yapıyoruz. Yarın da sınavımız var, değil mi Kadim Bey?
Evet hocam.
Evet. Sınav hazırlığımız son hızıyla devam ediyor. Başarılar. Videoyu da yayınlıyorum ha.
Teşekkür ederim hocam.
Sonra da telif melif söyleme bana.
Tamam hocam. Yok hocam.
Şimdi sınav için aracımızın dış kısmının analiz ettik. Motor içerisinde neler olunduğunu, bagajda neler olduğunu söyledik ve aracımızın içerisine girdik. Aracımıza bindiğimiz zaman ilk önce yapmamız gereken arkadaşlar, emniyet kemerinizi vesaire takıyorsunuz. Kemerinizi taktıktan sonra yan ayna ayarları yapılıyor. Dikiz aynanız ayarlanıyor ve komisyon size araba içerisinde neler var onları soruyor. Araç içerisinde neler var Kadim Bey? Sol taraftan başlayarak sayabilirsiniz.
Hocam sol taraftan başlıyorum.
Kapının üstünden başlayalım.
Kapı üstü hocam.
Evet, neler onlar?
Bunlar cam ayna ayarlama butonları.
Evet. Evet.
Gösterge paneline gelince hocam hız göstergesi.
Evet.
Hocam benzin göstergesi.
Evet.
Karşıdaki hararet göstergesi.
Evet, öbürü.
Bu da hocam devir göstergesi.
Devir göstergesi. Peki Kadim Bey, sinyal nereden veriliyor? Sağ sinyal verir misiniz?
Sinyal hocam, sağ sinyal buradan veriliyor.
Sol sinyal verir misiniz?
Sol sinyal da geriye doğru çekince.
Tamam. Far anahtarımız nasıl açılıyor? Farlarımız nasıl yanıyordu?
Hocam şu şekilde.
Evet. Birinci kademenin ismi neydi? Birinci açtığımızın ismini hatırlıyor musun? Park lambası.
Hocam birinci park lambası hocam.
Sonraki uzunları da yıkmak için kendimize doğru çektik.
İkincisi kısa. Çekiyoruz hocam.
Evet, kapatıyoruz uzunları bir daha. Farlarımız açıkken sisler nasıl yanıyordu Kadim Bey? Düğmesini hatırlıyor musunuz yerine?
Hocam şurada hocam.
Şu. Evet. Bas bakalım ona. Evet. Ne oldu? Sarı yandı göstergede.
Evet hocam.
Farlarını aç bakalım iyice. Anahtarını aç. Far anahtarını aç. Görünecek şimdi. Evet. Şimdi düğmeye basar mısın? Evet. Gördüğün gibi sarı yandı.
Şu anda yandı.
Gördün mü?
Evet hocam.
Bu sis lambası. Tamam, kapatabiliriz onları. Silecek kolumuz nerede?
Silecek kolumuz burada hocam.
Evet. Nasıl çalışıyordu silecekler?
Hocam şöyle kendine çekince yıkatma yapıyor hocam.
Evet. Yıkatma yapıyor. Tamam.
Sanırım.
Sonra normal devirli çalıştırmak için nasıldı?
Hocam.
Evet. Çeviriyoruz yine. Aynı açarmış gibi. Birinci kademe çevirdik daire şeklinde. İkinci kademe, üçüncü kademe.
Evet hocam.
Kapatalım. Evet. Buradaki kısımlar ne Kadim Bey? Şu oradan önce ya da şunu da söyleyelim.
Hocam
Gösterge panelinde kırmızı yananlar ne? Şunlar.
hangisi hocam?
Sağ tarafta kırmızı lambalarımız yanıyor bak. İkaz lambalarımız. Onlar ne Kadim Bey? Şu bak sağ köşede. Heh.
Şunlar mı hocam?
Evet.
Bunlar hocam herhangi bir arıza durumunda yanarlar.
Evet. Hangisi şimdi sırayla söyleyelim.
Hocam şu motor için şu yağ, şu da akü hocam.
Evet. Motor arıza, yağ, akü. Evet. En solda bir tane de şu çekili var. O ne? Bir tane daha kırmızı var Kadim Bey.
O da el freni hocam.
El freni lambamız orada.
Şu anda çekili olduğunu gösteriyor hocam.
Evet.
Şu şekilde yanıyor hocam.
Şu anda yanıyor. Aynen öyle. Tamamdır. Bu kısma geliyoruz Kadim Bey. Burada neler var? Araç içerisinde.
Şimdi hocam burada araç içerisinde şu anda hocam şu kısım havalandıran kısmı.
Evet. Tamam. Şunlar ne?
Kırmızı olan hocam sıcaklığı veriyor.
Tamam.
Yeşil olan da mavi olan da soğuğu veriyor hocam.
Soğuğu veriyor. Evet, bu ne?
Bunlar hocam deviri ayarlamak için.
Devir ayarı. Şu ne?
Bunlar da hocam herhangi nereden gelmesini istiyorsak ayarlı.
Evet, havalandırma ızgarasının nereden üfleyeceğini şu kısımların.
Evet hocam.
Bu kısım neydi?
Radyo kısmımız hocam.
Evet, bu dörtlüler yapma.
Hocam şu dörtlüleri yakmak için.
Ne?
Şu araba kilidi için hocam.
Aynen. Evet, tamamdır.
Şu da direksiyonu.
O sürüş modu, direksiyonun.
Evet hocam.
Onu zaten sormuyoruz.
Şunu hocam dörtlüleri yakma şeyimiz hocam genelde herhangi bir durum, arıza durumu şu bu veya da durma aşamamızda dörtlüleri yakıyoruz.
Evet. Evet, parklarda.
Evet hocam, parklarda.
Evet, vesaire. Park etme, duraklamada yapıyoruz. Tamam.
Evet hocam.
Kaç vitesimiz var Kadim Bey?
Hocam şu anda 5 vitesimiz var.
Evet.
5 ileri 1 geri olarak.
Evet. Kaç tane fren pedalımız var?
Hocam iki tane fren pedalımız var.
Evet.
Bir el freni, biri de ayak freni.
Birisi de ayak freni, yani servis freni. Tamam. Tepe lambamız nereden yanıyor?
Evet hocam. Tepe lambamız hocam üstünde dokununca şu şekilde.
Evet, tamamdır. Buradan yanıyor. Ve kornamız da zaten aracımızın ortasında.
Evet hocam.
Bu aracımızın bizim Fiat Punto aracımız. Fiat Punto aracının iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Tamamdır. Hazırsan başlayabiliriz.
Hazırım hocam.
Evet. Şu anda Ovacık Parkur'da başlangıç noktasından başlıyoruz arkadaşlar. Aracımızın bütün tanıtımını yaptık ve aracımıza başlıyoruz. Hemen sinyalimizi verdik ve çıkıyoruz Kadim Bey.
Sinyalimizi vererekten
Evet, sizdeyiz.
vitesimizi böyle bir alıyoruz. Solumuzu kontrol ettikten sonra yavaş yavaş çıkmaya başlıyoruz.
Evet, acelemiz yok. Sınav parkuru 35 dakika sürüyor.
Şu anda
Zaten 8-9 kilometre civarında parkurun boyutu. Çok rahat bir şekilde parkuru bitirebiliriz. Acele etmeden soldan kesinlikle ayna kontrolleri, çevre kontrolleri vesaire hepsini yapacağız. Ve müsait olan birinci şeridimiz hangisi ise kendi şeridimize geçeceğiz. Müsaitse acele etmeden geçiyoruz. Evet, şeridimize bakalım Kadim Bey, hangisi?
şeritimiz silmiş hocam.
Sağ şerit serbest.
Sağdan devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Evet. Sizdeyiz Kadim Bey. Evet, sınav parkuru başlamış durumda. Devam edebiliriz. Evet, seri gidelim. Ovacık sınav alanında arkadaşlar başlangıç noktası gördüğünüz gibi Forum Ankara'ya gelmeden önce petrol ofisinden önceki alan sınav başlangıç alanı. Sınavda bütün kontrolleri yaptıktan sonra en önemli şey acele etmemek. Vites kullanımı vesaire hepsinde yumuşaklık, sakinlik, sinyal kontrolleri, şerit kontrolleri, bunlar çok önemli. Acele etmeden kullanmak istiyoruz. Çünkü amacımız temiz bir sürüş, dikkatli, çevre kontrolü olan bir sürüş. Bunları acele etmezsek çok rahatlıkla yapacağız. Sükunetimizi her zaman sınav boyu korumamız lazım. Debriyaj kullanımı çok önemli. Debriyaj kullanımında yumuşaklık çok önemli. Doğru muyuz Kadim Bey?
Evet hocam. Yarım debriyaja kadar, yarım debriyajı geçtikten sonra istop etme olasılığı bayağı yükseliyor.
Evet. Aynen öyle. O zaman yarım debriyajı her zaman direktmen bırakmıyoruz.
Geçmemek lazım hocam. Evet hocam.
Araba kendini toparlayacak. Yarım debriyajdayken arabanın güçlendiğini hissettikten sonra debriyajla ilişkimiz kesilecek. Evet.
Dönüşlerde de hocam genelde dikkat etmemiz gereken Sinyallerimiz.
Evet, aynen öyle. Dönüşlerde kesinlikle vitesimiz ya ikinci vites, eğer çok düşük hızdaysak birinci vitesi alıp dönüş yapıyoruz. Daha sonra gaz pedalı veriyoruz ve debriyaj pedalı yumuşakça kalkıyor. Şimdi sınav başlangıç noktasında ilk parkur, sınav alanında ilk parkurumuzun adı iki duba arası park alanı. Parkurdaki ilk alanımız burası. Bu iki duba arası parkımızı yapacağız. Güzergahta videoda gördüğünüz şekilde tam olarak görünecek ve güzergahınızı neresi olduğunda da bir ön fikir edinebilirsiniz. Şimdi iki duba arası park alanına ilerliyoruz. Burada hatchback araç kullanıyorsanız hatchback yazan dubalara, sedan araç kullanıyorsanız sedan yazan dubalara ilerleyeceğiz. Sınav alanında şimdi dubamızı seçeceğiz. Acele etmiyoruz. Yumuşak, sakin ve aceleci olmadan alanımızda bekleyeceğiz. Evet, park edecek alanımızı seçtik. Hemen hatchback yazısını görüyorsun Kadim Bey. Sinyalimizi verdik. Yavaş geliş. İlk önce ne yapıyorduk? Paralelliği yola yakalayacağız. İlk önce düz olacağız ve duracağız. Durduk mu Kadim Bey?
Duruyoruz hocam.
Evet. Durunca ne yapıyoruz hemen?
Şu anda çok güzel hocam.
Evet.
Tam da yerinde durmuşuz.
Dubanı ayarladın. Duban nereye geldi? Şöyle bakınca son noktaya.
Sol sağ ayna köşeye geldi hocam.
Evet. Köşeye şu şekilde geldi dubamız.
Evet hocam. Vitesi geriye alıyoruz hocam.
Kelebek camın oraya. Geri vitesi aldık.
Tam sağa kırarak.
Dörtlümüzü yaptık. Tam sağ manevra. Evet. Gel bakalım. Aynadan nereye görüyorduk Kadim Bey?
Hocam arkadaki bizim bu şekilde baktığımız sağ taraftaki dubanın kırmızılı sarılığını göreceğiz.
Evet. Sarı dubamızın çıkmasını bekliyoruz.
Çok yavaş şekilde ilerlememiz lazım. Onu az bir geçirirsek hocam gene çizgiden mahrum kalıyoruz.
Tamamdır. Gördük mü? Sarı dubayı gördük.
Direksiyonu yarım şekilde çeviriyoruz.
Tabii. 1,5 tur.
1,5 tur.
Evet, geldik. Şimdi
Şimdi buradan hocam hatchback yazısını aynanın arkasında görecek şekilde
evet. Yumuşak. Arkasına iyice alıyorduk.
aldık hocam. Şimdi burada da tam sol yaparak içeriye girmemiz lazım hocam.
Evet. Tam solda direksiyonu yaptık. Aynamızı da zaten üstteki aynadan takip ediyoruz. Evet, ince ayar. Sarı çizgiye bastı mı Kadim Bey? Bastı.
Yok hocam, şu anda çok güzel hocam.
Evet, gayet iyi. Kaldırma değme tehlikem var mı? Yok. Evet, paralel ve bitti.
Paralelliği yakaladık hocam.
Gayet iyi. Parkımız bu şekilde. Ve çıkıyoruz Kadim Bey.
Dörtlülerimizi kapatıp sola sinyal verdikten sonra
Evet. Evet. Şimdi dörtlümüzü kapattık. Sola sinyal verdik.
vitesi bir aldık.
Vitesi, kalkış vitesi olan biri aldık.
Evet hocam.
Aracın burnu çıktıktan sonra ne yapıyorduk?
Hatchback yazısında yine geldiğimiz zaman duruyoruz ve direksiyonu çevirdiğimiz solumuzu kontrol ettikten sonra devam ediyoruz.
Evet. Duruyoruz. Evet. Direksiyon. Evet. Tamam. Direksiyonumuzu düz hale getirdik. Sol tarafımızı kontrol ettik ve sonra Direktmen çıkışımızı sağladık. Sinyalimizi verdik. Şimdi buradaki esas amaç ne? Çünkü direktmen çıkmak yerine arkadaşlar aracınızı yine aynı girdiğinin ters işlemi çıkarırsanız, aracının burnunu dışarı çıkarıp direksiyonu düz hale getirirseniz manevra yaparak seri şekilde geçmektense daha rahat yarım manevrayla çıkma işlemi sağlayabilirsiniz. İki duba arası park bu şekildeydi. Devamında şimdi L park istasyonuna ilerliyoruz. L park istasyonunda da tekrar parkımızı yapacağız. Ve bu istasyonu tamamlayıp sınavımıza devam edeceğiz. Sakin ve sükunetliğimizi bozmayacağız. Dediğim gibi debriyaj pedalı bizim için önemli olan. Yarım debriyajı bulduğunuzda arkadaşlar kesinlikle yarım debriyajı kaldırdığınız, aracınız kavradıktan sonra hemen bırakmıyorsunuz. Bekliyorsunuz orada. Arabanız toparlıyor. Daha sonra tekrar yarım debriyajı bozmak isterseniz çöküyorsunuz. Tekrar kavramak istiyorsanız yarım debriyaja kadar getiriyorsunuz. Buradaki mantık şu. Bastınız, vites takıldı, yarım debriyaja geldi, ayağı aracınız ilerlemeye başladı. Bekleyeceksiniz. Aracınız güçlendikten sonra pedalı bırakıyorsunuz. Eğer yarım debriyaj yeri kullandığınızda şunu yapıp sert bırakırsanız arabacınız istop eder. Ya da şu şekilde bir bırakmayla araç kaldırılmaz. Kesinlikle aracınız istop edecektir. Yarım debriyaja geldiğinizde gaz desteği verirseniz bekleyeceksiniz. Güçlendikten sonra debriyaj pedalını bırakacaksınız. Evet Kadim Bey, ilerleyelim. L park istasyonuna geçiş yapmayı bekliyoruz şu anda. Evet, L park istasyonundayız. Aracımızı iki duba arasına paralel ve düz yaptık arkadaşlar.
Hadi kızım yürü.
Sonra hemen dubamızı seçtik. Dubamız 8. L. Hemen sarıyı görüyoruz. Dubamız belli. Göreceğimiz duba da sarı duba. Evet, şuradan bakıyoruz. Neyi gördük? Evet, sarı duba. Sarı dubanın arasından hemen arkadaki dubayı görüyoruz değil mi?
Evet hocam.
Tamamdır. Kayboldu mu inceden? Heh.
Ben bir saniye hocam.
Hadi bakalım, sendeyiz.
Şu anda çok iyi hocam.
Tamamdır. Hadi bakalım. Şu şekilde göreceğiz arkadaşlar.
Dörtlerimizi yaktık.
Hadi bakalım.
Arabamızı geri vitese taktık.
Dörtlü yandı, geri vitese taktık. Sağ aynadan geliyoruz. Evet, bakıyoruz. Sağ aynadan bakıyoruz. Dubayı kurtarıyor mu? Kurtardı değil mi?
Kurtardı hocam.
Evet, şimdi hangi gözümüz nereye bakıyor şu anda?
Sol aynamıza
Sol ayna. Yavaş geliyoruz. Paralelliği yakalıyoruz.
yakalıyoruz.
Yakaladı mı paralelliği?
Az daha hocam.
Hadi bakalım. Evet.
Şu anda yakaladık.
Yakaladık. Direksiyonumuzu 1,5.
1,5 çevirdik.
Aferin. Sonra Dubai'yi geçene kadar gel ve dur. Evet, çıkıyoruz.
Vitesimizi bir aldık.
Dörtlü söndü. Evet.
Sollarımızı yaktık.
Sağ sinyal. Solu yok, sağa gidiyoruz.
Ön
Hadi. Şöyle çap gibi çıkacağız. Geldi. Fazla geçmeyelim.
durdu. Tam kırdık sağa.
Dubamız geldi. Evet, sağımıza. Hemen bekle şunu. Şunu bekle. Hemen kurtardık sağ manevrayla ve aradan çapraz şekilde çıkıyoruz. Çıkarken dediğim şu şekilde arkadaşlar, bekleyelim. Müsaade edelim.
Verelim hocam.
O da eğitimci. Buyurun.
Çıkarken kesinlikle aracımız soldaki şu gördüğünüz dubalara çarpmadan kurtaracak. Daha sonra düz manevra aradan çapraz bir şekilde çıkacağız. Evet. Ovacık parkurda şimdi L parktan da çıktık arkadaşlar. Gayet temiz ve düzgün bir şekilde Kadim Bey parkını gerçekleştirdi.
Teşekkür ederim hocam.
Sorun var mı kardeşim?
Yok hocam.
Yok. Buradan da sağ sinyal verdim, çıktım ve orta şeridi kullanarak devam ediyoruz. Değil mi Kadim Bey?
Evet hocam.
Uzaklaş. Evet. Devam. Şimdi 25 metre geri parkuruna ilerliyoruz. Üçüncü parkurumuz o. 25 metre geri parkur alanına gidiyoruz. Sınav alanının olduğu yere. O işlemi de temiz bir şekilde gerçekleştireceğiz. Ve daha sonra yokuş kalkış ve ani fren parkurlarıyla sınavımızı başlangıç noktasına kadar tamamlamış olacağız.
Hocam şuradaki pratiği de arkadaşlarımıza söylerseniz.
Şimdi aynen şöyle mesela şu anda Ovacık parkurda bu alanda kasislerimiz var.
E-mail ile gidip de yokuştan.
Bizim sokak dönüşlerinde ve kasis dönüşlerinde kesinlikle kullanmamız gereken şu. Aracımızın elde ettiği hız, şu andaki hızı elde ettiğinde hemen debriyaj pedalına sonuna kadar dokunuyoruz arkadaşlar. Ve elde ettiğimiz hızla arabamız ilerliyor. Frenle de bu hızımızı dengesini ayarlayıp kasisten geçiş işlemini yapıyoruz. Daha sonra da gaz ver, debriyaj pedalını kaldır olayıyla hareketimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi buradaki önemli detay şu: dönüşlerde, sokak dönüşlerinde, ada dönüşlerinde elimizde aracımızda hissettiğimiz, yani elde ettiğimiz hızla şu andaki gibi mesela debriyaj pedalına bastık ve araba vites boştaymış gibi ilerliyor. Yeterli hızımız varsa o hızla dönüş yaptıktan sonra gaz ver, debriyaj pedalını yukarı kaldır ve daha sonra gücü elde ettikten sonra tamamen bırak. Bu ivmelenmeyi yapmamız lazım. Bir nevi bisikletlerde kullandığımız gibi, yani bisiklet pedalında pedala yüklenince gidiyor ve pedalı bıraktığınız zaman kendi hızıyla, elde ettiğimiz kendi hızıyla ilerleme yapıyor. O şekilde hareketin aynısı. Debriyaj pedalına bastığımız zaman biz o şekildeki kendi hızımızı kullanmış oluyoruz arkadaşlar. İvmelenme çok önemli. Aracın kendi hızını kontrol etmeyi öğrendiğiniz zaman yumuşak dönüşler, hassas dönüşler elde edebilirsiniz. Evet. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Kalkacağız. Hadi bakalım. Şimdi devam ediyoruz. Şeridimizden ayrılmıyoruz Kadim Bey.
Anlaşıldı hocam.
Bir daha duracağız. Kırmızı ışığımız yandı. Katiyen geçmiyoruz. Acelemiz var mı?
Yok hocam.
Yok. O zaman sorun yok.
Sakinlik her zaman önemli hocam.
Sükunet.
Evet hocam.
Sükunet.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz parkurumuzda. Hazırlığımızı yaptık. Şimdi ışığın yanmasını bekliyoruz. Daha sonra vitesimiz kalkış vitesi olan 1'e takıldı. Evet, gaz var, kavra. Evet, gücü veriyoruz burada. Gayet iyi. Sonra aracımız güçlendikten sonra vitesimizi hemen ne yapıyoruz? İkinci vitese takıyoruz. Öndeki araçlarla sınav anında da olsun, günlük hayatta da olsun mesafenizi kesinlikle koruyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan gelince kadın neye dikkat ediyoruz? Sağ tarafa kesin bakıyoruz.
Sağ tarafa hocam.
Aynen, ölü nokta, kör nokta, kimse yok. Sonra önümüze odaklanıyoruz. Sağ ya da soldan ayna kullandığımız zaman kesin ve kesinlikle arkadaşlar dalmıyoruz olduğumuz noktaya. Bakıyoruz, dönüyoruz. Yani şu bakış ve dönüş. Bakış ve dönüş. Ayna kullanımında buna dikkat etmemiz lazım. Bak ve dön. Yavaş gelelim Kadim Bey.
Peki hocam.
Evet. Şimdi 25 metre geri yapacağız. Evet. Hazırlığımızı yaptık. Hemen yapabilir miyiz?
Geriye mi geleyim hocam?
Evet. 25 metre geri başla. Evet. Dörtlüyü yaktık. Aferin.
Dörtlülerimizi yaktık.
Geri vites ve düz geliş yapıyoruz. Amaç burada sarı çizgiye basmamak. Düz gelmek ve bekle. Arkayı kontrol edelim. Acelemiz yok.
Arkada mesafemiz var hocam.
Var da bekleyelim.
Bu arkadaşımız da güzel güzel geliyor hocam.
Evet. Gayet iyi.
Şu anda 25 metremizi yaptık hocam.
Yeterli. Tamam. Hadi çıkalım.
Sol sinyalimizi verdik.
Evet.
Vitesimizi bir aldıktan sonra müsait değil.
Müsaitse çıkalım. Vitesi 1'e aldın. Sol sinyal verdin.
Ondan sonra hocam.
Manevranı yaptın. Boş oldu. Hadi bakalım gidelim Kadim Bey. Bir daha kontrol. Aynen. İnce ince devam edelim. İnce ince. Evet. Aynamızdan baktık. Müsait mi? Evet.
Müsait hocam.
Yanından geçebiliriz. Devam. Şimdi yokuş kalkış alanına ilerliyoruz değil mi?
Evet hocam.
Evet. Arkadaşımız da önümüze geçsin.
Evet hocam, müsaade veriyoruz.
Evet. İzin veriyoruz. Biz izin vermezsek bize de izin vermezler.
Evet hocam.
Yokuş kalkış alanına gelmeden önce ne yaptık?
Sinyalimizi verdik hocam.
Sağ sinyalimizi yaptık.
Sağ sinyalimizi.
Evet. Hemen devam ediyoruz. Alanımızı kontrol ettik ve geçtik. Şimdi yokuş kalkış alanına yavaş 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 müsaade edelim. Evet, gitsin. Uygun olan yerde duracağız Kadim. Devam edelim.
Anlaşıldı hocam. Biraz daha dikte durursak hocam en azından arkadaşlarımıza daha iyi şey yaparız.
Daha iyi.
Şurada kalkışımızı sağlayalım.
Aynen. Hadi bakalım.
İlk baştan dörtlülerimizi yaktık.
Evet.
Vitesimizi bir aldık.
Evet.
Tam kalkıştan sonra kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Sol sinyalimizi verdik.
Gidebiliriz. Düz kalkış. Hadi.
Anlaşıldı hocam.
Evet. Hazırladık. Gaz ver, yükselt. Aferin. Yarım debriyajı bozmuyorsun. Sonra bıraktık değil mi? Tamam. Evet, devam ediyoruz. Takip edelim. Müsait olunca geçelim.
Anlaşıldı hocam.
Hadi geçelim yanından bakalım o zaman. Gayet iyi. Gidebiliriz Kadim Bey. İleriden daha sonra yokuş kalkış alanından sonra ilerideki ışıklardan sağa dönüyoruz. Parkur oradan devam ediyor. Ani fren alanına ilerliyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet.
Burada zor bir parkur.
Hadi bakalım. Yapıştır. Gazı yükselt. Gazlı arabalarda ne var Kadim?
Gaz hocam. Gaz ve aynen hocam.
Gazı yükselteceğiz. Gazı vermezsek, araba güçlenmezse kalkmamız zor. Burada şu an kırmızı yanıyor mu dönerken?
Yok hocam, serbest geçmemiz lazım.
Yok. O zaman geçebiliriz.
Anlaşıldı hocam.
Takip ediyoruz, devam ediyoruz. Şunlarla mesafe koy. Şu anda muhabbet ede ede gidiyorlar. Abi yürü. Yürü kardeşim, yürü. Hadi. Evet, şimdi ani fren alanına ilerliyoruz değil mi Kadir?
Evet hocam.
Tamam.
Burada hız sınırlamamız 50.
Aynen 50 kilometre sınırlamamız var. İkincisi şerit kontrolümüzü iyi yapmalıyız. Alanımızdan ayrılmamalıyız. Güzergahı iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Güzergaha da hakim olursanız parkurda çok daha rahat ve sonuç odaklı hareket etmeniz mümkün. Evet, Ovacık parkurun şimdi ani fren alanına doğru ilerliyoruz. Ani frenin amacı 30 km hızda debriyaj ve frene elimizden geldiğince sert çöküyoruz ve ani frenimizi yapıyoruz. Ani freni yaptıktan sonra sol sinyali verip vitesimizi, kalkış vitesini alıyoruz ve sol sinyali verdikten sonra da çıkışımızı yapıyoruz. Oradaki esas nokta şu: ani frenden sonra panik yapmayıp hemen uygun olan işlemleri ne yapmamız gerekiyorsa yapmamız lazım. Oradaki dikkat edeceğimiz hususlar bunlar. Çünkü ani şeyden sonra genellikle insanlar panik olabiliyor. O paniğe girmeden kalkışımızı yapıp işlemimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Evet, ani frene doğru ilerliyoruz şu an Kadim Bey'le. Şeridimizden ayrılmadan hızımızı stabil 40-50 km arası tutarak hattımızdan ilerliyoruz. Evet, şimdi ani fren alanına geliyoruz. 30 km hıza sabitledik kendimizi, ilerliyoruz. Ben sana uygun olunca müdahale et diyeceğim. Devam edelim. Devam edelim. Yapabilirsin. Daha sonra buradaki önemli olan şu. Evet, vites boş. Birinci vites. Sol sinyal. Müsaitse çıkalım Kadim Bey. Nereden çıkıyoruz? Müsait olan aradan ya da düz. Evet, hadi bakalım.
Şuradan çıktığımızı gösterelim hocam.
Çıkalım. Evet, gördük. Ayna kontrolümüzü yaptık. Kimse yok. Hattımızdan devam ediyoruz. Şeridimizden ayrılma.
Anlaşıldı hocam.
Daha sonra müsait olunca kendi şeridimize geçeceğiz. Hadi bakalım. Aynamızı kontrolümüzü yapıyoruz. Daha sonra hattımızdan kesinlikle ayrılmıyoruz. Sizdeyiz.
Gayet iyi. Şimdi ani fren alanından çıktık arkadaşlar. Artık bundan sonra parkurla alakalı şöyle bir durum var. Başlangıç noktasına ilerliyoruz. Ani frenden sonraki alanda ileride bir göbek geliyor önümüze ve bu noktadan da ilerideki göbekten, çataldan soluna geç hemen. Müsaitse hemen atla. Aynen.
Müsait hocam.
İlerideki çataldan sağa döneceğiz. Ve daha sonra başlangıç noktasına doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar ve sınavımız bitmiş olur.
Sağ sinyalimizi verdik.
Evet, sağ sinyali verdik. Kontrollerimizi yapıyoruz. Burada önemli olan ne? Çataldan dönerken yayalara ya da bize kırmızı yanıyor mu? Bakıyoruz, yanmıyor. Hemen nereyi kontrol ediyoruz? Sol tarafımızı kontrol ediyoruz.
Solumuzu serbest.
Müsaitse birinci şeridimizden başlayarak hareketimizi alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra en sol şeride doğru ilerleyelim. Müsait mi?
Müsait hocam.
Evet, en sol şeride doğru ilerliyoruz.
Kademe kademe.
Evet, tek tek şerit atlamalarında tek tek. Evet. Ne yapıyoruz? Her zaman şeritte kontrol ede ede, tek tek kontrol ederek ilerliyoruz. Yozgat Bulvarı üstünde <clears throat> sınırlaması 70 kilometre. Bu sınırlamasına uyarak hareket ediyoruz. İlerideki ışıktaki göbekten U dönüşü yapacağız ve karşıda gördüğünüz başlangıç noktalarına arkadaşlar gelmiş olacağız bu noktada. Evet, şeridimizde hattımıza kontrol ederek hızımızı da 70'i geçmeden sınav alanını bitişine doğru ilerliyoruz. Gayet iyi, temiz bir sürüş oldu. Hatasız, problem yok. Sınavda da aynı sakin ve sükunetlikle sınavımızı bitireceğiz galiba.
Anlaşıldı hocam.
Evet, sol şeride ilerledi. Hemen sinyalini verdi. Sol şeride ilerledi Kadim Bey. Şimdi ivmelenme dediğimiz debriyaja bastı. Frenle hızını ayarlıyor. Uygun olan alanı seçti. Evet. Hangi arkasında duracaksan arkasında dur. Ya da genişten al.
Hocam.
Fark etmez. Evet. Puntonun yanına aynen böyle çok güzel. Polonun arkasına doğru ilerleyebilirsin. Şuraya gel. Çok güzel. Tamam. Bekleyelim böyle. Evet arkadaşlar. Şunu takıl peşine. Hadi. Düz devam. Şuraya takılarak. Tamam. Daha sonra genişten oraya. Tamam.
Anlaşıldı hocam.
Şunu takip et yanına doğru. İğmelen. Sert yok. Yanına doğru. Aferin. Şöyle. Çok güzel. Şimdi acele etmiyoruz. Burada alanı seçeceğiz. Biraz daha git. Biraz daha git hafiften. Evet. Tamam.
Alanımızı burada seçmek önemli. Okey. Hadi bakalım, takip ediyoruz.
Anlaşıldı hocam.
Hadi. İlerle. Gayet iyi. Şu şeride doğru bak. Şuraya al. Yavaş dalma buraya. Şu şeride al bak. Uygundu. Şuraya. Acele etme. Hadi. Takip et burayı. Dalma yoğunluğa. Yoğunluğa atlamıyoruz. Kaçma. Yoğunluğa atlamıyoruz.
Yavaş oluyor hocam.
Aynen. Git. Devam et. Yoğunluğa dalmak yok. Yoğunluk varsa abi ne yapıyoruz? Yavaş, yumuşak. Müsaade ediyoruz.
Anlaşıldı.
Gidiyorlar, sakinleşiyor. Ona göre hareket ediyor. Çünkü yoğunluğa atlamak her zaman bize risk. Çünkü içeceğiz.
Çay içiyor muyuz hocam?
Sınav alanında her zaman o problem sorun haline gelebiliyor.
Anlaşıldı hocam. Evet hocam.
Evet, sınav başlangıç noktasına geldik arkadaşlar ve başlangıç noktasında sınavımız bitmiş olacak. Devam edelim. İleriden sağda duracağız. Geçelim de araya girelim.
Anlaşıldı.
Yavaş gel. Evet. Evet arkadaşlar, Ovacık sınav alanında şurada durabilirsin Kadim. Evet, şöyle dur bakalım. Ovacık sınav alanında başlangıç noktasına ilerledik arkadaşlar ve başlangıç noktasıyla sınavımız bitmiş oluyor. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Sınavda başarılar arkadaşlar. Ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Sevgilerle kendinize iyi bakın. Kendine iyi bak Kadim Bey.
Teşekkür ederim Can Hocam.
Görüşürüz. Sınavda başarılar.
Teşekkür ederim.